Herkese merhaba. Değerli arkadaşlar, daha önceki videolarımızda duyurduğumuz gibi basit metinler videoları da çekeceğiz demiştik. İşte şimdi karşınızda basit birinci basamakta Osmanlı Türkçesini okumayı öğrenmiş kişilerin hemen basitçe okuyabileceği bir metinle karşınızdayız bu videoda. Hemen bakalım beraber. Çalış. Peki nasıl çalışılıyor? Ç harfi, Elif, Elif A okutuyordu biliyorsunuz. Çalış. L'den Lam'dan sonraki Y de onun I okuttuğunu gösteren harfimiz. Çalış. Bu harf neydi? Üzerinde bir çizgi olan, çizgi olmayabilir ama son devir metinlerinde genelde kullanılmış diğer keflerden ayırt edilsin diye G veya yumuşak G'yi anlatan harfimiz, kefimiz. Genç, genç diyeceğiz buna. Genç. Bu elifin üzerinde bir uzatma işareti, Arapçada Kur'an-ı Kerim'de gördüğümüz, bildiğimiz met işareti gibi bir işaret de bize kelime başlarında gelirdi ve elifin üzerinde olurdu. Elifin üzerindeki bu işaret onun A okunacağını, E değil de A okunacağını anlatır. Arkadaş. Evet, arkadaş. Bu daldan sonraki elif de dalın da, dal harfinin da şeklinde seslendirileceğini bize anlatıyor. Arkadaşım. Baştan alırsak çalış, genç arkadaşım. Tekrar tabii ki çalış. Alt satıra geçtik. Namerde. Namerde. Farsça bir ektir na. Mert, namert. Yiğitçe, yiğit olmayan şekilde anlamında. Namerde. Muhtaç. Muhtaç. Muhtaçtaki T'den sonraki elif burada onun A okutacağını değil de bunun uzun okunacağını anlatan bir işarettir. Şunu hemen söyleyelim. Osmanlı Türkçesinde Arapça ve Farsça kelimeler kendi dillerindeki imlasını muhafaza ederler. Bunları öğreneceğiz. Öğrenmekten başka çaremiz yok. Yani şu soruyu sormayalım. Mim'den sonra neden onun mu okutulacağını, okunacağını gösteren bir vav gelmedi demiyoruz. Bunu bileceğiz. Bu Arapça bir kelimedir ve böyle okunur. Namert de öyle. Yani burada na, nundan sonraki elif onun na okunacağını değil de na diye uzatılacağını anlatır. Farsça bir ektir. Evet, namerde muhtaç olmak. Bakın olmak Türkçe bir kelimedir. Elif'ten sonra vav gelmiş onun o okutulacağını anlatmak için olmak.
Mak, mek gibi ekler ses almadan gösterilir. Mim ve kafla veya mim ve kefle. Namerde muhtaç olmak. Buradaki hemze işareti, hemzeden sonraki vav burada bir ü sesinin olduğunu veya ö sesinin olduğunu veya kelimeye göre o veya ö sesinin de olduğunu gösterir. Namerde muhtaç olmak ölmekten beterdir. Buradaki dendan ekine de dikkat edelim arkadaşlar. Osmanlı Türkçesinde imla ederken den ekleri de araya bir sesli almadan, yani okutucu harf H almadan yazılır. Den, den, dan her zaman bu şekilde yazılır. Beter, betterdir. Beter orijinal imlasıyla yazılmış. Bet kötü anlamına gelen bir Farsça kelime. Better yine birleşik kelime. Beterdir. Türkçe'de şu anda kullandığımız beter kelimesinin imlası bu şekilde. Betterdir. Tekrar edersek çalış genç arkadaşım çalış. Namerde muhtaç olmak ölmekten beterdir. Devam ediyoruz alt satırda. Gençliğini, gençliğini. Şimdi bu kefe dikkat. Demin söylemiştim. Bu üzerinde bir çizgi işareti olursa G harfi veya yumuşak G harfini karşılar. Bakın aynı kelimede hem G'yi karşılayan hem de yumuşak G'yi karşılayan bir kefle karşılaşmış olduk. Tabii şunu da tekrar ifade edeyim. Arkadaşlar kef harfi bu üzerinde işaret olur, bazen 3 nokta olur. Bunların hiçbiri olmasa da kef harfi nasıl, hangi harfi karşıladığını cümlenin gelişinden, yani eski tabirle cümlenin siyak, kelimenin siyak ve sibakından, yani başından ve sonundan anlaşılıp okunmak durumundadır. Yani buraya çizgi konmasa da biz bunu gençliğini diye okuyacaktık. Gençliğini eğlenmekle, eğlenmekle geçiren ihtiyarlığını ağlamakla geçirir. Burada iki kelimeye dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Ağlamak ve eğlenmek. Türkçe kelimeleri yazarken eğer ince sesli kelimeler, ince sesli olan, içerisinde ince sesli harf bulunan kelimeleri yazıyorsak aynı harften iki tane olan harflerden kef, kaf, işte sat, sin gibi harflerden ince seslilerde kefi kullanıyoruz. Kalın seslilerde kafı kullanıyoruz. Bakın burada da eğlenmek ve ağlamak buna çok güzel bir örnek olarak karşımıza çıktı. İhtiyarlığını genç şöyle alırsak yani baştan gençliğini eğlenmekle geçiren ihtiyarlığını ağlamakla geçirir. Devam ediyoruz. Hayatın Hayatın. Burada hayatındaki sondaki kef harfi üzerine dikkat ederseniz 3 nokta konmuş. Kafi, Türkiye ismi verdiğimiz bir kef. Bu Türkçedeki şu andaki alfabemizde de olmayan nazal nun dediğimiz ve genizden gelen bir sesi içeren bir harfi karşılar. Hayatın, yani senin hayatın. Hayatın, biz onu tabii şu anda yeni Türk alfabesinde N harfiyle karşılıyoruz ama aslında bu N harfidir. Hayatın ve tutacağın, tutacağın. Bakın bu tam bir sesli harfleri okutuculara gösterilmiş bir Türkçe kelime. Tu vavla gösterilmiş, ta, T'den sonra elif. Cak, cak tabi yumuşama Osmanlı Türkçesinde de var. Gayna dönüşmüş. Neden cak'tan sonra, cimden sonra bir elif gelmedi cak okunacağını anlatmak için? Arkadaşlar genelde ekler, yapım ekleri araya bir ünlü almadan yazılıyor. Yukarıda da işte lık'ı gördük şurada. Sonra mak'ı gördük. Bazı eklerin çoğunluğunun öyle yazıldığını bilelim. Tutacağın yol hakkında, hakkında. Peki neden hakkında da iki tane kaf yazmada da şedde yazdı? Şeddeli gösterdi bunu. Şedde olmasa da biz bunu hakkında okuyacaktık zaten. Şu anda okumayı kolaylaştırmak için yazılmış. Çünkü hak kelimesi Arapça bir kelimedir. Aslı imlası bu şekildedir. Böyle okuyacağız. Hakkında tereddüde, tereddüde ve kararsızlığa. Yine bakın sız ekinde, yapım ekinde ne oldu? Bir sinden sonra y getirilmedi onun ı okunacağını göstermek için. Ek olduğu için bu şekilde kalıplaşmış yazılıyor. Kararsızlığa düşüp de bir ışık aradığın zaman fikrini soracağın kimseyi iyi seç. Evet, şurada ışık kelimesine dikkatinizi çekerim. Işık, mesela bu eşik olsaydı veya eşik kelimesi olsaydı sondaki kaf değil de kef olacaktı. Çünkü o ince sesli, E seslerinin bulunduğu bir kelimeydi. Bu nedir? Işık kalın, I ve I seslerinin bulunduğu kelime olduğu için kafla yazıldı. Baştan bir daha okursak arkadaşlar biraz seri bir şekilde. Çalış genç arkadaşım çalış. Namerde muhtaç olmak ölmekten beterdir. Gençliğini eğlenmekle geçiren ihtiyarlığını ağlamakla geçirir. Hayatın ve tutacağın yol hakkında tereddüde ve kararsızlığa düşüp de bir ışık aradığın zaman fikrini soracağın kimseyi iyi seç.
Evet, bir videomuzun da sonuna geldik. Temel seviye, ilk seviye Osmanlıca metnine örnek bir videomuzu. Herkese teşekkür ediyorum.